Efendim merhabalar, iyi günler. Lex Historiae, yasaların tarihi, tarihin yasaları diyerek çıktığımız yolda henüz birinci seneyi doldurmadan yarı profesyonel bir mahiyet kazandık. Elbette bu sizlerin eşsiz kıymetli destekleri sayesinde oldu. Bu bağlamda kanalımıza abone olan, videolarımızı beğenen, paylaşan, bildirimleri açan, konu komşuya kanalımızdan bahseden herkese sonsuz teşekkürler ederim. Esas itibariyle hukuk tarihinden bahsedeceğim diye çıktığım bu yolda benim de beklemediğim şekilde börek bile açtım. Hatta ve hatta seyahat vlogları dahi çektim. Ancak bu bir sene içerisinde hem çok keyif aldım, hem çok öğrendim ve umuyorum ki sizlerle de bu keyfi ve eğlenceyi paylaşabildim. Şimdi bir enteresan durumumuz var. YouTube katıl aboneliği imkanı tanıdı bize. Bu ne demek? Biliyorsunuz tarih boyunca kültür sanatın olmazsa olmazlarından birisidir patronaj. Rönesans dediğimiz o büyük devre bile Medici ailesinin patronajıyla mümkün olmuştur. Ya da Baki gibi büyük bir şair, Kanuni gibi büyük bir patronu olmasaydı o şiirleri yazamazdı belki de. Dolayısıyla sizlere de şimdi bir patronaj imkanı sunuyor YouTube. Ve diyor ki Lex Historiae kanalına destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklıyorsunuz ve bizim Cer Hocası, Molla Efendi ve İstanbul Kadısı olarak 3 başlığa ayırdığımız paketlerden bir tanesini satın alıyorsunuz. Bu paketlerin şöyle ayrıcalıkları var. Canlı yayınları yaparsak yapmayı ümit ediyorum. Oralarda belirli emojileri vesaireleri kullanabiliyorsunuz. Üyelere özel bazı videoların geleceğini ümit ediyorum zaman içerisinde. Yine bununla birlikte sosyal medya buluşmaları gibi şeyler de yapabiliriz sizlerin tavsiyeleri çerçevesinde. Ancak ne olursa olsun hangi paketi alırsanız alın bu yayınlara destek vermiş olacaksınız. Beni bu açıdan şevklendirmiş olacaksınız. Dolayısıyla şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakla kalın, hukukla kalın, sağlıcakla kalın diyorum.